KaanOsman. Oğlum. Balıkları birlikte balıkları birlikte dizelim mi?
Aa! Aa!
Al bakalım hadi.
Aa!
Tut.
Her kumla.
Tut bakalım hadi tepsiye sen koy.
Evet. Be.
Balığı yüzdürerek koydu Kaan. Orası havuz mu deniz mi?
Deniz.
Aferin, çünkü balıklar denizde yüzer değil mi oğlum? Al bakalım.
Denizden yüz.
Evet, ellerimiz tertemiz değil mi oğlum?
Sen, annesinin dersi.
Evet, benim de ellerim tertemiz. Ben yıkadım. Kaan yıkadı ellerini. Geldik buraya. Tepsimize balıklarımızı diziyoruz.
Bunda böyle küçük güzelmiş.
Aferin. Çok güzelmiş. Hadi düzgünce yerleştir bakayım yerine oğlum.
Balık.
Aferin. Balıklarla oynuyor Kaan. Hadi bak seni bekliyor hadi. Hadi balıklar.
Bu da baba, baba, baba sen de oğlum. Sonra pısı, pısısı yenmek.
Aa, Kaan balıkları sırayla dizecekmiş. Aferin sana.
Ben
Hamsi balığı yiyecekmiş Kaan bugün. Diz bakalım oğlum.
pısının
Aferin sana. Evet. Hı hı. Balıklar çok faydalı değil mi oğlum? Ne kadar faydalı?
Huk yapıyor. Ama bunda
Balığın kuyruğu.
bizim kurulumuz olmaz.
Tabii ki bizim kuyruğumuz olmaz çünkü biz insanız, balıklar hayvan değil mi?
Ama da ayak olmaz. Bunda, bunda avan değil.
Evet, balıkların kuyruğu olur, yüzgeçleri olur değil mi oğlum?
Kemikleri olur.
Solungaçları olur, kılçıkları olur.
Bizim de kaçınımız olmaz.
Bizim kılçığımız olmaz, bizim kemiklerimiz olur.
Kedinin de kemikleri olur.
Tabii ki kedilerin de kemikleri olur. Aferin sana, ne güzel dizdin sen.
Ay ay ay.
Tamam, bir şey olmaz. Devam et oğlum, devam et. Aferin sana.
Anne.
Efendim?
Susadım, susadım.
Tamam, biraz sonra suyunu vereceğim ben sana oğlum. Sen dizmeye devam et.
Sen onu yap.
Ben mi yapayım? Tamam, koy buraya sen.
Şimdi uyudu bu.
Büyüdü büyüdü evi. Kocaman oldu değil mi? Balıklar bize neler yapıyor oğlum?
Hı?
Bizim, bizim karnımıza neler yapıyor balıklar? Kaslarımıza neler yapıyor?
Hı?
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 Çok faydalı değil mi oğlum? Balıkları yiyen çocuklar güçlü olurmuş değil mi?
Sen?
Ben güçlendim bak. Çok yedim balıkları, güçlü oldum. Sen de güçlü ol. Hadi diz.
Denizde balıklar yüzüyor. Benim, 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 yeni balıklar gelmişti.
Evet. Yeni balıklar mı gelmiş? Ne kadar çok balığın varmış senin.
Çok da güzel dizmişsin. Aferin sana.
Vay vay anne bir sürü.
Vay vay.
Bak şimdi de kalktı. Tekrar kalkmayın balık. Hmm, kalkacağım kalkma.
Kalkmasın, kalkmasın. Hadi güzelce yerlerine geçsinler.
Sözünü.
En son temizleyeceğiz ellerimizi oğlum. En son temizleyeceğiz.
Ben patateslerle.
Olsun, tamam. Peçete de olur. Heh. Biraz sonra da sabunlarız. Evet.
Balığın üstünden yazıyor.
Üstünden mi gidiyor? Tamam, hadi bunları da bitir bakalım. Bak burada bayağı beklemiş seni bunlar.
Hı?
Bunlar seni çok beklediler.
Dedi.
Evet.
Elimde kalsın.
Hadi güzelce bunlar gibi diz bakalım.
Kulu.
Sonra fırınımıza koyacağız balığımızı.
Kuyruktan yenmez anne. Kuyruk yenmez.
Kuyruklar yenmez bir tanem.
Bunu ayrılacak.
Evet, biz balığın kendisini yiyeceğiz. Kılçıklarını ayıklayacağız, kendisini yiyeceğiz değil mi bir tane?
Ben alamadım.
Güzel güzel yiyecek Kaan.
Aa.
Çok sağlıklı olacak.
Anne. Ben balıkların kuyruğu kopartacağım.
Balıkların kuyruğunu neden kopartacaksın oğlum?
Hı hı. Ha?
Piştikten sonra kopartırsın, olur mu? Daha kolay olur. Tamam, şimdi fırına koyalım balıklarımızı. Güzelce pişsinler. Tamam. Dur bakalım. Dur bakalım. Şöyle güzelce yerleşsin.
Ben hınız balığı.
Ne balığı?
Hınız balığı yiyeceğim ben.
Hamsi balığı.
Hamsi balığı.
Aferin sana.
Bunda denizde yüzülür.
Denizde yüzüyorlar. Evet. Kaan'cığım şimdi yağlarını da sürecek balıklarımızın üstüne doğru. Aferin. Bu taraflara da sür. Evet. Aferin sana.
Amerika'da bunda
Ona da sür. Evet. O büyük balıklara da sür.
bu balıkların ama bunda bunlar küçük.
Evet, sür sür sür.
Bunda bunda ben de da anne anne da baba baba da cücü cücü.
Bunlar küçük. Evet, çok doğru. Bitti mi peki şimdi sürme işlemi?
Gitmedi.
Hadi tamamla bakalım. Aferin, çok da güzel yapıyorsun.
Bu, bu baba, bu baba, bu da anne.
O baba, o da anne.
E buna gerek var. Buna gerek var.
Hı hı, tamam, onu bitirdik. Şimdi yağları sür bakalım üstüne hepsine.
Hı?
Hadi sür bakalım hepsini. Aferin sana. Tamam. Bu taraflara da yap.
Bunu suya.
Bu taraflara da yap. Aferin sana. Çok da güzel yapıyorsun. Tebrik ederim seni. Hop.
Ben ben seviyorum onu.
Evet. Tamam. Şimdi bitir bakalım hadi. Fırına koyalım artık.
Şimdi büyük balıklarını da alıyor.
Hamsi balığı de bakayım.
Biz de Hasımın balığı.
Hamsi balığı. Senin dilini yerim ben.
Elimi kıracağım anne.
Tamam, yıka oğlum.
Böyle.